Ey sevgili, atma taradığın saçları, sarrafa gönder. Dağıtsın tezgahını, saçsın bütün altınları. Desin, böyle bir mücevher kimde var? Dudağından dökülen bir damla bal ile selam sal meyhaneciye. Kırsın bütün şişeleri, döksün tüm içkileri. Desin, böyle bir şarap kimde var? Nazenin ayaklarınla yürü biraz toprakta, İzlerin avcıya yolla. Bıraksın dağları, gazelleri, maralları. Desin, böyle bir ahu ceylan kimde var? Ey yar, terinden bir damla da attara gönder. Döksün dükkandaki bütün miskleri, yere çalsın amberleri. Desin, bu dünyada böyle bir mis koku kimde var? Al yanağının bir resmini ey yar, çekip bahçevana gönder. Yolsun bütün gülleri, ateşe versin bahçeyi. Desin, böyle bir gül kimde var? Gözlerin bir ressama çizdir, hakime gönder. Salsın bütün mahkumları, giren müebbet yatar didelerinde. Desin, gözlerin gibi mapushane kimde var? Evet sevgili dostlar, şiirlerime siz ilgi gösterdikçe ben de videolarını, seslendirmelerini yapıp yayınlıyorum. Kimde Var şiirim en beğendiğim şiirlerimden bir tanesi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler beğenirseniz ben de yeni şiirlerimi yayınlamaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için, bu videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, Beğen tuşuna basmanızı ve mümkünse duygularınızı yorumlar kısmında belirtmenizi sizlerden rica ediyorum. Sağlıcakla kalın.